그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Tell me the 난 got so honey. 패킷 중에 내 몫을 원해. 모르겠어. 하지마 어쩔 수 없잖아. I'm right back. 방금 straight back. Plain Jane, hashtag don't like me. Then tell me how you like that, like that.
Hepinize merhaba Shadow'lar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aespa grubunun yeni çıkardığı şarkı Forever'ın BLACKPİNK'in Forever Young şarkısına benzetilmesi. Hadi bakalım.
Forever. 떠나지 마, Just stay. 지금 이 시간을 멈춘 채 너와 함께라면 난 I could die in this moment. Forever young. Forever young. Forever young. Forever young.
Ben tarafsız olarak söylüyorum, pek benzemiyor. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. B T S grubu üyeleri Taehyung ve Jimin bu aralar çok linçleniyor. Onlara destek olmak için You Are Perfect Women etiketini yayalım lütfen. Stray Kids grubundan Dahan da on üç yaşındayken, yani daha çocukken yazdığı mektup yüzünden çok okunan linç yiyor. Ona destek olmak için de We Love You Han Jisung etiketini yayalım. Bu idollerin de sonunun Sulli, Jonghoon ve Goo Hara gibi olmasına izin vermeyelim. Kendinize iyi bakın, bay bay.
Ha, how you like that?